Herkese merhabalar sevgili dostlarım, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz öncelikle. Bugün sizlere kağıt falı bakacağım arkadaşlar. Biliyorsunuz e, mumdan bir takım e, kağıdı yakarak şöyle isiyle e, çıkan figürleri sizlerle paylaşıyorum. Ve ben o falı bakacağım bugün. E, sevdiğinizi de biliyorum. Artık ben sizin sevdiğiniz fallarla alakalı olarak devam ediyorum. E, dediğim gibi açılımlarım kesinlikle ve kesinlikle bireysel değildir. Ee, sizler size uyanları sevgiyle alın, kabul edin lütfen. Kötü ve çirkin olayları da evrene iade edin gitsin. Ee, bireysel bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım da olur ise e, WhatsApp'tan benimle iletişime geçebilirsiniz. WhatsApp'tan iletişime geçmek için de arkadaşlar videoların altında açıklama bölümü var. Yurt içi ve yurt dışı tüm arkadaşlarıma WhatsApp'tan bakım yapabilmekteyim. Evet, bu arada bana karşı e, çok güzel bir şekilde yorumlarınız ve destekleriniz var. Allah razı olsun. Çok teşekkür ederim. Umarım ki her şey güzel gönlünüzce olur. Umarım ki e, her başarıya adım adım çok güzel bir şekilde ilerlersiniz. Şu küçük mumla yakmak istiyorum. Onunla daha güzel yanıyor çünkü. Şöyle şunu alayım. Evet. Sizler dileklerinizde bulunun. Güzel güzel dilekler tutun. İnşallah aşk, iş, sağlık konularında da güzel bir şekilde e, ilerleyeceğinizi düşünmekteyim. Umarım ki günleriniz çok güzel geçiyordur. E, bu arada sevgili dostlarım, bakım yaptıracağınız zaman e, randevu oluşturuyorum ve o randevuda onu çok merak eden arkadaşlarım olmuş. E, ses kaydı mı yoksa arıyor musunuz ya da Gözde Hanım siz kendiniz mi bakıyorsunuz, başkası mı bakıyor diye. Hayır, birebir ben bakmaktayım. Randevu oluşturduğum zaman da ses kaydı gönderiyorum. Bütün bakımlarım e, tarot desteklidir ve en önemli şeye değineyim. Bakımlarımda e, Aralık ayına özel olarak indirimler yapmıştım. E, sonra geri indirimleri düzeltmiştim ama artık e, indirimli bir şekilde devam edeceğim. E, bakım yaptırmak isteyen arkadaşlarım var ise, yararlanmak isteyen seve seve bakımlarınızı yapabilirim. Dilekler tutulmuştur muhtemelen. Güzel güzel dileklerinizi tutun.
Umarım güzel şeyler çıkar falınızda. Dilekler tutulduysa ben artık kağıdımı şu şekilde gösteriyorum. Tümünüzün ve bütününüzün de hayrına olmasını diliyorum sevgili dostlarım. Şöyle mumumuzu kenara çekelim. Hı, şöyle gösteriyorum. Evet sevgili abonelerim, tümünüzün ve bütününüzün hayrına olmasını da diliyorum öncelikle. Arkadaşlar, bir telefon haberi bekliyorsunuz ve bu beklediğiniz telefon haberi bir türlü gelmemiş olarak görünüyor. Ee, aslında bu telefon haberiniz gelecek. Eminim bu telefon haberi gelecek ama biraz böyle telefon haberini alacakken bir takım sıkıntılara uğrayabilirsiniz. Yani e, kötü düşüncelere kapılabilirsiniz. Yani kötü bir e, haber gelecek ya da bu insan evet arıyor ama kötü bir şey söyleyecek herhalde gibilerinden düşünce yapabilirsiniz kendi kendinize. Kesinlikle düşünce yapmayın. E, güzel hareketlenme, hayatınızda güzel e, iyileşmeler gerçekten olacaktır. Bundan yana emin olabilirsiniz. Gördüğünüz gibi F harfi çıkmış ve alacağınız iki tane haberiniz var. Ve bu F harfi e, baktığımda ismin içerisinde ya da soy isminde de olabilir. Tabi olmasa bile arkadaşlar beklediğiniz bir haber var ise alın ve kabul edin lütfen. Rüyalarınızı görebilmekteyim. Rüyalarınız çok karmaşık, çok karışık rüyalar var. Burada e, beklediğiniz ve istediğiniz kişiyi daimi olarak rüyalarınızda görebilirsiniz. Ve ben baktığımda e, bu insan da aynı şekilde sizi rüyalarında görebilir. E, şöyle söyleyeyim, vicdanen rahatsız olan bir insan zaten kendisi. Siz ilahi adaleti beklemektesiniz ve ilahi adalet çok güzel bir şekilde gelecek ama bunun bir zamanı var. Ee, her şeyin bir zamanı vardır, bunu bilirsiniz. Bunun da bir zamanı var. Ee, size mutluluğuyla hava atıyor olabilir ya da e, gittiği için siz yalnız olduğunuz için hani ben siz biraz daha dene bakalım nasıl olacak gibilerinden e, konuşmalar yapabilir. Yani bu yaptıklarını doğru e, zanneden bir kişi var hayatınızda. Hayatınızdan gitmiş de olabilir tabii ki. E, ama geriye dönüp baktığında ise sizi kaybettiğine, şu günleri sizlere yaşattığına ciddi oranda pişman olabilecek bir potansiyeli var bu insanın. Ve bu yüzden de e, yakın bir dönem, çok yakın bir dönem arkadaşlar. Yani böyle şöyle söyleyebilirim size. üç ya da dört hafta içerisinde tamamıyla geri dönüşünü yapacak ve yaptıklarından çok pişman olabilir bu insan. Ee, sizin için bitmiş olan bir ilişki ve arkanızı döneceksiniz. Bir daha da yüzünüzü dönmeyeceksiniz bu kişiye.
Çok karmaşık e, düşünceler ve konuşmalar yapıyorsunuz ve siz yeni bir sayfa açmak istiyorsunuz hayatınıza dair. İş konusu, aşk konusu, e, sağlık konusu, ne konuları olursa olsun arkadaşlar yeni bir sayfa görünüyor burada. E, yeni bir ev, yeni bir sayfa, yeni bir iş, yeni insanlar. Öyle bir yeniliğe giriş yapıyorsunuz ki artık eski hayatınız sanki bir kabus ya da rüyaydı. O artık e, hayatınızdan tamamıyla çıktı ve gitti. Şimdi e, yapmanız gereken tek şey yeni hayata tutunabilmek ya da e, yeni hayata güzel bir yön verebilmek. Onu istiyorsunuz açıkçası. İş konusuna baktığımda e, iş konusunda bir yükseliş istiyorsunuz. Yükseliş net bir şekilde görünüyor zaten. Çok güzel bir yükseliş var. Hayatınızda kademe kademe atlarken, yani baş, başka insanlar kademe kademe atlarken e, siz gerçekten ikili kademeler halinde, ikili merdivenler halinde yükselme yaşayacaksınız ve bu birdenbire olacak zaten. E, ve bu yükselişe gerçekten insanlar biraz böyle sıkıntı ve sorun yaratabilirler. E, onları çok fazla umursamayın lütfen. Önünüzde eğilecek olan bir insan C halini almış. Bakın. Bu insan C halini almış. Ee, gerçekten çok pişman. Pişmanlığı söz konusu. Şöyle diyebilir. Ben artık seni sevmiyorum, seninle alakalı hiçbir şey düşünmüyorum ya da e, hissetmiyorum diyebilir. Fakat iç dünyasına baktığımızda ise bu insan gerçekten iç dünya olarak e, iyicene kendisini böyle e, yalnız hisseden, yalnız bir birey olarak hissediyor ve bu yüzden de ayaklarınıza kapanabilir. Ciddi oranda e, şöyle göstereyim, ayaklarınıza kapanabilir. C gibi olmuş, C'nin gibi olmuş hatta. E, temiz bir şekilde gelecek ama koşullandırma sunmadan bu insanı kabul etmeyeceksiniz, e, etmemelisiniz de zaten. Bir uzak yolculuk net bir şekilde görünüyor. Uzak bir yolculuğunuz var ve bu uzak yolculuğa gittikten sonra ferahlı bir şekilde tekrardan hanenize dönebilirsiniz. E, iş konusu ya da aşk konusuyla alakalı bir yol görünüyor burada. Tertemiz ve ferahlı. Şöyle düşünüyorsunuz devamlı. Ya benim içim ne zaman açılacak, artık benim yüzüm ne zaman gülecek? Herkesten bir darbe yedim ve insanlara yaptığım iyilikler hep e, bir kenarıya çekildi. Yani iyi niyetlerim hep suistimal oldu. İnsanlar nankör. E, hiçbir şekilde yaptığım iyilikleri hiç kimseye söylemedim. Ama ben de bir maneviyatla alakalı, maddiyatı şöyle bir kenarıya bıraktık artık. Maneviyatla alakalı bir şeyler istiyorum. Yani bir şeyler bekliyorum.
Hep insanlar kendi sıkıntılarını anlatıyor. Bir günden bir güne de bana demediler ki e, nasılsın, iyi misin, mutlu musun, moralin nasıl, moralman çöküntülü müsün, duygusal bağlamda nasılsın, e, duyguların nasıl diye bir soru gelmemiş size hiç. Hep e, dert babası olmuşsunuz, net bir şekilde görünüyor zaten. E, hep dertlerini anlatmışlar, kendilerine yardım istemişler ama hiçbir şekilde sizin yararınıza olabilecek ya da oluşabilecek hiçbir şey yapmamış insanlar ve bu insanları hayatınızdan çıkartacaksınız eminim. Bir iş kurmak ya da e, bir şeyler yapmaya çalışmışsınız. Yani hanenizin ortasında büyük bir e, iş yapılacakmış ama o işi de sekteye uğratan bir insan çıkmış. Yani bir şeyler yapacakken hep bir engel, hep bir köstek görebilmekteyim burada. Ve bu yüzden de artık e, bir şeyler yapacakken hiç insanlara sormuyorsunuz ve bu fikrinizi dışarıya doğru vurmuyorsunuz. Her şey içinizde e, yaşıyorsunuz ve bu durumda da insanlar e, size karşı biraz saygısız olduğunu söylemek istiyorum. Çünkü istediğiniz işlere ya da yapmak istediğiniz bazı plan ve projelere direktman aa hayır olmaz tutmaz işte şöyle böyle diyebiliyorlar ve bu da saygısızlıktan başka bir şey değildir. E, ben olsam bırakırım yapsın. Eğer ki e, sonuç almazsa da kendisi almasın. Yani bunu yaşayarak görsün. Kimsenin kimseye karışma gibi bir lüksü yoktur. Eşiniz boşanma davasını erteliyor. Uzatıyor. Yani bu durumu uzatıyor. E, bu durumu uzattığı için de siz sinirlenmeye başlamışsınız. Gerçekten maddi gücünüzü özellikle düşürebilmek için, manevi gücünüzü düşürebilmek için kendisi her şeyi erteliyor. Ama bu boşanma davası da gerçekleşecek. Bundan yana eminim. Ee, diyorum ya iki bin yirmi üç yılına böyle bomba gibi gireceksiniz, ben eminim. Ee, şimdi şunu da söylemek istiyorum. Arkadaşlar burçlara yönelik olarak yıldızname bakmak istiyorum. Tek tek işte Oğlak Burcu, Kova Burcu, e, Yay Burcu, Yılan Burcu gibi. Bakmak istiyorum ama izleyen potansiyel belli, izlemeyen potansiyel belli. Sevgili dostlarım, izleyeceğinizi bilsem ya da e, işte gerçekten istediğinizi bilsem e, pazartesiden itibaren iki bin yirmi üç yılı işte Oğlak Burcu'na nasıl gelecek, nasıl gidecek, neler getirecek gibi e, çok güzel bir yıldızname bakacağım tarihlerle birlikte. Ama e, kimileri izlemiyor arkadaşlarım. O yüzden kolektife niyet alıp genel bir açılım yapmak daha mantıklı geldiği için bu şekilde yaparım. Tabii e, yorumlarda belli edebilirsiniz. Hani istediğiniz ya da istemediğiniz yazabilirsiniz. Ben okuyorum, yoğunluktan geri dönüş yapamıyorum sadece. Ve son olarak şunu da söylemek istiyorum. Bir devlet dairesi ki Hani derler ya böyle başınıza devlet kuşu konacak. Gerçekten öyle. Biraz sabredin. Sabrınızın sonu selamet olacak. Çok güzel bir devlet dairesine başlıyorsunuz ve sizin hayatınızı gerçekten kurtaracak olan bir devlet dairesi ve hanenin içerisindeki o gözü yok edin lütfen. Bir şeyler yapın. E, kurşun mu dökersiniz artık, e, yoksa sirkeli sularla evi mi arındırırsınız? Arkadaşlar lütfen bir şeyler yapın ve e, bu gözleri yok edin. Eğer hanenizde çok göz varsa ve bu ağırlığı hissediyorsanız WhatsApp'tan yazın bana, ben size e, arındırmak için bir şeyler sunabilirim. Hanenize koruma yaptırın. Sıkıntı çekiyorsanız iç e, vesveseniz geçmesi için koruma yaptırın. Bakır levhalara yazdırın. Bir şeyler yapın sevgili dostlarım. Ruhen açılmak için bir şeyler yapın ama rahmani yaptırın. Evet, <clears throat> çok konuştuğumun farkındayım. Evet arkadaşlarım, dediğim gibi gözü de yok ettikten sonra hayatınız mükemmelleşecek. Emine, buna gerçekten çok eminim. Siz de emin olabilirsiniz. Çok güzel gelecekten haberler verdi bize. Falımız temiz ve ferahlı. Allah'ın izniyle hepiniz iyileşme sürecine geçiş yapacaksınız. Evet arkadaşlarım, sevgili dostlarım, bugünlük de falımızın sonuna geldik. Umarım ki güzel bir rehberlik yapabilmişimdir. Umarım ki soru işaretleriniz aydınlanabilmiştir. Ee, bakımlarımı beğeniyorsanız lütfen abone olun ve beğenin arkadaşlar. Ee, videolarımdan haberdar olabilmek için tüm zil bildirimlerini lütfen açın ki ben bakım yaptığım zaman size bildirim gelsin. Diyeceklerim bu kadar. Hepinizi bireysel bakımlara beklemekteyim. Yurt içi ve yurt dışı hiç çekinmeyin arkadaşlar. Yazın, ben size geri dönüş yaparım hemen. Sizleri çok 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 seviyorum. Tekrardan görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın arkadaşlar.